Merhaba çocuklar, bugün sizlere üslü sayılar konusunu anlatacağım. Konuyla ilgili ana başlıkları söyledikten sonra birkaç örnek çözerek konuyu tamamlayacağız. Bu videoyu izledikten sonra videonun alt kısmına bir çalışma kağıdı yükleyeceğim. Konuyu dinledikten sonra o çalışma kağıdını çözerek ve internette ücretsiz paylaşım yapan sitelerin linklerini de koyacağım. Oradaki testleri de çözerek konuyu daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Evet, konumuza başlayalım. Üslü sayı ne demek? Üslü sayı bir sayının tekrarlı çarpımlarının kısa yoldan gösterimi demektir. Burada en önemli iki kavram var. Tekrarlı çarpım. Üslü sayı dediğimiz zaman bu iki kavram aklımıza gelmesi gerekiyor. Tekrarlı çarpım. Bunu daha sonraki kurallarımızı söylerken de belirteceğiz. Kitaplarda sıklıkla karşımıza şu şekilde A çarpı A çarpı nokta nokta şeklinde bir gösterim geliyor. Bu gösterim ne anlama geliyor? Buradaki A ve N harfleri herhangi bir doğal sayı. bir, beş, on, yüz fark etmez, herhangi bir doğal sayı. Burada A aynı sayının çarpımı ve N de kaç tane A'dan çarpıldığını temsil ediyor. Buradaki A sayısına taban, N sayısına da üs veya kuvvet diyoruz. Üs veya kuvvet. A'ya taban, N'ye ise üs veya kuvvet. Buradaki N'nin bizde ifade edeceği anlam tabandan kaç tane yazmamız gerektiğidir. N'nin bizde ifade ettiği şey tabanı kaç defa çarpacağız, kaç defa yazıp çarpacağız onu söyleyecek. Üslü sayılarda biz üç şeye dikkat ediyoruz. Okunuş, açılım ve değeri. Bunu tabii farklı kelimeler olarak da duyabilirsiniz ama içerik olarak hepsi aynıdır. Okunuş, açılım ve değer. üç üssü beş. Bunun okunuşunu iki farklı şekilde yapıyoruz. Zaten üs, yani üstte yazan sayının üs veya kuvvet olarak söylendiğini belirtmiştik. Bu yüzden okunuş da iki çeşit oluyor. Burada üç üssü beş veya üçün beşinci kuvveti şeklinde okuyoruz. üç üssü beş veya üçün beşinci kuvveti. Açılımsa üç üssü beşin açılımı, evet, ne demiştik burada? N yani üst tarafta yazan sayı alt taraftaki sayının kaç tane yazılıp çarpılacağını söylüyor. üç üssü beşte üçten beş adet yazıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve bu sayıları birbiriyle çarpıyoruz. Açılım bu. Bununla ilgili örnekler de var. Örneklerde de söyleyeceğiz. Bize ya üslü ifade verip açılımını soracak veya açılımını verip üslü ifade şeklinde soracak. Burada en fazla yapılan hataların birincisini söylemek gerekirse üç üssü beş yazılırken en çok yapılan hata üç çarpı beş şeklinde yazılması. Bu en büyük yapılan yanlıştır. Burada En başında söylediğimiz gibi tekrarlı çarpım kelimesi, kelimeleri önemli. Tekrarlı çarpıyoruz. Yani burada beş tane üç yazacağız. Onları birbiriyle çarpacağız. Veya daha farklı yapılan hataların başında üç üssü beş, beş tane üçün toplamı şeklinde oluyor ki bu da yanlıştır. Bir de üç üssü beşi beş çarpı beş çarpı beş şeklinde yapılıyor. Evet, bu da yanlış. Burada taban ve kuvvet yer değiştirmiş. Biz tabanı yazıyoruz. Tabanı üssü kadar tekrar ettirip çarpıyoruz. Gelelim değere. Üslü sayıların değeri. Değerini bulurken de üslü sayıları açılımını yapıyoruz. Yani burada üçten beş tane yazacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra çarpma işlemini yapmaya başlıyoruz. Yani üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç seksen bir, seksen bir çarpı üç. Eğer bu işlemi yapamıyorsanız kağıdın herhangi bir köşesinde seksen bir ile üçü çarparak iki yüz kırk üç olduğunu bulursunuz. Evet, bize mesela bu şekilde örnekler geliyor. Çarpım şeklinde verilmiş veya üslü bir biçimde verilmiş, bunun açılımını istiyor. Biz bunları yazarken yediden kaç tane yazılmış? beş. yediyi tabana yazıyoruz. Hangi sayı tekrar etmişse onu tabana yazıyoruz. Kaç tane tekrar ettiğini de kuvvete yazıyoruz. Burada bakın yediden beş tane var. O yüzden üsse beş yazdık. sekiz tekrar etmiş, onu tabana yazdık. sekizden üç tane tekrar ettiği için onu da üçü de kuvvet olarak yazıyoruz. dört üssü beş. Yani dörtten beş tane yaz çarp demek. bir, iki, üç, dört ve beş. on üssü üç. ondan üç tane yaz çarp demek. bir, iki, üç tane on yazıp çarpıyoruz. Evet, bir de böyle değerini bulma var. Değerini bulma konusu önemli bir e, üslü sayılarda konu. Değerini bulma ile ilgili olarak şunu da söylemeden geçemeyeceğiz. bir ile yirmi arasındaki sayıların karesini bilmek önemli. Bu test sorularında daha hızlı bir şekilde çözüm yapmamızı sağlayacaktır. Ee, bunun yanında işte birden ona kadar olan sayıların da küpünü bilmek bizim için e, yine işlem hızını arttıracaktır. Biz hemen bunların değerlerini bulmaya başlayalım. iki üssü beş demek beş, ikiden beş tane yazmak demek. bir, iki, üç, pardon, dört ve beş. Evet, başlıyoruz çarpmaya. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki. altı üssü iki. altıdan iki tane yaz demek. bir, iki, altı kere altı otuz altı yaptı. yedi üssü üç. bir, iki, üç tane yedi yazdık. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz çarpı yedi. Eğer yine aynı şekilde bulamıyorsanız yan tarafta çarpıp işlemin sonucunu bulursunuz. Evet, bir inceleme yerine gelelim. Aslında bu e, notlarımız ezberlenecek notlar değil, ancak e, yine de böyle özel olarak söylemek ihtiyacı duyuyoruz. Aslında biz konunun en başında söylemiştik. E, üslü sayı demek üssü kadar tekrar ettirip çarpmak demek. Şimdi üç üssü bir ne anlama geliyor? üçten bir tane yaz. Evet, bu şekilde. Yani üç üssü birin değeri üçmüş. Biz buradan yola çıkarak mesela dört üssü bir, bir tane dört yazıyorsun. yedi üssü bir, bir tane yazıyor, yedi yazıyorsun şeklinde söylüyoruz. O zaman kuvvetleri bir olan üslü sayılar tabana eşittir. Notunu düşebiliriz burada. Tüm sayıların birinci kuvveti kendine eşittir. Evet, bir üssü altı. Yani birden altı tane yazıp çarpıyoruz. bir, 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 bir. altı tane yazdık. Evet, bunların sonucu da hep çarptığımız zaman bir çıkacak. Burada yine farklı örneklerde söylersek mesela bir üssü dörtten dört tane de bir yazsanız, bir üssü iki bin yirmi de yazsanız yine sonuç her zaman kaç çıkacak? bir çıkacak. biri milyon tane de yan yana yazıp çarpsanız sonuç yine bir olacak. Yani birin tüm kuvvetleri birdir diyoruz. Bunlar test sorularında karşımıza yorum olarak çıkabilir. Bu yorum sorularını örnek vererek çözmeye çalışırsanız bu şekilde daha iyi olur. sıfır üssü dört, yani sıfırdan dört tane yazıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, bakın sıfır çarpı sıfır sıfır. Zaten sıfır çarpma işleminin yutan elemanı olduğu için sıfır neyi çarparsanız çarpın işlemin sonucu kaç çıkacak? sıfır çıkacak. Burada yine farklı küçük örnekler verirsek mesela sıfır üssü beşte beş tane sıfırın çarpımı olacak.
Onun sonucu da sıfır. Buradaki notumuza sıfırın şuraya sıfır hariç diyoruz. Tüm kuvvetleri sıfırdır. Evet, burada niye sıfır hariç dedik? Onu en sonki maddemizde belirteceğiz. yedi üssü sıfırsa, yedi üssü sıfırsa bu da özel olarak sonraki konularımızda sebebini açıklayacağız. yedi üssü sıfır da bire eşit. Ama kısaca bir e, değinmek gerekirse niye yedi üssü sıfırın sonucu bir veya beş üssü sıfırın sonucu bir, altı üssü sıfırın sonucu bir şeklinde oluyor? Hemen yapalım. Mesela iki üzeri üç sayısına bakalım. iki üssü üç, bir, iki, üç tane ikinin çarpımı sonuç sekiz yaptı. iki üssü iki, iki çarpı iki demek, o da dört yaptı. iki üssü bir, bir tane iki yazdık. Onun sonucu da iki yaptı. Şimdi iki üzeri sıfırı ne olduğunu düşünelim. Bakın burada kuvvet bir azaldıkça, kuvvet bir azaldıkça bir tane iki azalmış ve sonuç da ikiye bölünerek devam etmiş. bir azalmış, ikiye bölünmüş. O zaman sıfırdan birden sıfıra kuvvet bir azaldığında sonucun yine ikiye bölünmesi gerekiyor. Yani sekizi dörde böldük, sekizi ikiye böldük dört, dördü ikiye böldük iki, ikiyi de ikiye bölüyoruz bir. Diğer bütün üslü sayılarda bu örneği vererek, yani şurada taban yerine iki değil de üç vererek, dört vererek yine aynı sonucu elde edebilirsiniz. O zaman burada yazacağımız işlemin, burada yazacağımız notumuzda tüm sayıların, tüm sayıların demiyoruz, sıfır hariç, sıfır hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Evet, geldik son söyleyeceğimiz kısma, sıfır üssü sıfır. Evet, bu tanımsız bir kavram. Tanımsız. Bunun herhangi bir sayısal değeri yok. O yüzden burada sıfır hariç ibarelerini kullandık. Evet, gelelim on ile ilgili olan kısma. on üssü altı, yani ondan altı tane yaz çarp demek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, bunları çarpmaya başlıyoruz. on kere on yüz, yüz kere on bin, bin kere on on bin, yüz bin, bir milyon.
Evet, diğerlerini bulalım. on üssü dört, dört tane on yazıyoruz. Evet, on kere on yüz, yüz kere on bin, bin kere on on bin yaptı. on üssü üç, üç tane on yazıyoruz. on kere on yüz, yüz kere on bin. Şimdi üssü sayılarımızla elde ettiğimiz değerleri bir inceleyelim. Burada dikkatimizi hemen kuvvetler ve değerlerinin sıfır sayıları dikkat çekiyor. Burada kuvveti altı, altı tane sıfır var. Kuvvet dört, dört tane sıfır var. Kuvveti üç, üç tane sıfır var. Evet, bakın sıfır sayılarıyla kuvvet miktarları eşit oldu. O zaman onun kuvvetlerinde üssü kadar sıfıra sahiptir. Kuvvetlerinde değer üssü kadar sıfıra sahiptir. İkinci olarak söyleyebileceğimiz şey ise bakın üssü kaçsa basamak sayısı da onun bir fazlası oluyor. altı tane sıfır var üssü kadar, bir de bu yedi basamaklı. Üssü dört, dört tane sıfır var. Bir de birin kendinden gelen bir basamağı var. beş basamaklı. üç, üç tane sıfır var. Bir de birin kendisinden gelen bir basamak dört. Yani bir fazlası da bir fazlası da basamak sayısına sahiptir. Sahiptir. Evet, konumuz bu kadardı. Bu konuyu anlamadığınız kısımlarını tekrardan durdurarak, not alarak çalışabilirsiniz. Bu çalışmayı yaptıktan sonra da muhakkak bu videonun alt kısmında bulunan çalışma kağıdını da çözmeyi unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar dilerim.